Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selam olsun. Şöyle Yaren patates istedi. Dün de kızartmıştım. Patates güzel olunca böyle kıyır kıyır oluyor ya. Dünkü havadan eser yok. Havamız böyle arkadaşlar. Bugün 1 Eylül. Eylül ayı inşallah hepimiz için bol bereketli ve güzel geçsin. Sonbaharın başlangıcı. Öyle bakalım, Eylül'e de girdik. Geçen de söylemiştim ya size, aylar, günler o kadar çabuk geçti ki bu yaz. Gerçekten çok çabuk geçti. Ben de işte birazcık daha iyiyim. Şimdi ilaç saati geldiği zaman böyle bir kötü oluyor. İlacımı alayım. Kendimi hala kötü hissedersem bir sağlık ocağına gideceğim. Artık bugün neler yapacağız hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Güzel bir gün olsun inşallah. Kahvaltıyı hazırlayalım. Eğer kahvaltı yaparken izliyorsanız sizlere de afiyet şifa olsun. Şöyle saati göstereyim. Saatlerimiz 1'i çeyrek geçiyor. Kahvaltı yaptığımız bayağı bir oldu. Telefon trafiğim biraz yoğundu. İlacımı aldım, daha iyiyim. O yüzden sağlık ocağına gitmedim. Şimdi makine burada, mutfağı süpürmüşken şöyle bir buraları da alayım dedim arkadaşlar. Bir şey mi dedim Barış? Barış? Telefonla konuşuyor galiba. Ben bana seslendi zannettim. Öyle arkadaşlar, havada kapalı ya, bir şey yapası da gelmiyor insanın. Sadece Yaren hazırlanıyor. Beraber dışarı çıkacağız. O hazırlanırken ben de şimdi burada çay falan içiyoruz ya malum. Sadece bir süpüreyim. Başka bir şey yapmayacağım. Öyle bakalım. Ana kız gidiyoruz. Evet, biz çıktık arkadaşlar. Şoförümüz Yaren. Gidiyoruz bakalım. İnşallah park sıkıntısı yaşamazsın Yaren. Sonbahar gelmiş. Caminin oralardayız. Maalesef ki park yeri bulamadık tabii ki. Şöyle çevireyim. Yaren bir tur attı, baktı park yeri yok. En müsait. Biraz yürüyeceğiz de artık dönüşte <laughs> Yaren gider. Sen dedi, o çünkü eve gidip dışarı çıkacak. Ben dedim otobüsle dönerim. Bir daha yani bu kadar yolu yürümeyeyim. Biraz da rahatsızım ya. Öyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün bir tık daha iyiyim ama halsizim. Sosyete pazarına gidelim dedi Yaren. Biz normalde anne kız hiç gitmiyoruz. Bugün bakacağız, güzel bir şeyler bulursak Yaren'e falan. Öyle. Gidelim bakalım. O deniz dalgalı. Dünkü denizden eser yok bak. Şöyle çevireyim.
Çimlere baksanıza, çimler hep sararmaya başlamış. Burada yürümek keyifli oluyor değil mi? Duyuyor musun sesleri? Trafiğe bak Allah'ım. Ne kornaya basıyorlar ya Rabbim. Bugün deniz kötü olduğu için çarşılar, pazar kalabalıktır. Bence. Dur dur, şu ileride o hanımefendi, gel.
Gel. Gel düşeceksin gel.
Yaren sen ilk defa geldin değil mi? İlk defa geldin. Bak evde giymeye ne güzel o takımlar. Gördün mü şunları? O bayan neredeydi Yaren? Neredeydi ya? Evet çok aşırı sıcak hem de. Şu ileride herhalde. Yaren'in şansına her hafta gelen abla gelmemiş. Onda çok güzel kıyafetler oluyordu. Bak şöyle pijamalar gelmiş 300'e. Trendyol'dan link verdiklerimize benziyor. Şöyle kalpli var. Bir de şöyle var. Bu şekilde. Alacak mı? İstemiyor şu an. Çok sıcak ya.
Abla aynı tek fiyat.
Güzeller. Şöyle başka butiğe gideceğiz Yaren'le. Biraz da oraya bakalım. Başka butikte %50 indirim var. Hiçbir şey kalmamış. Şuna bir bakayım. Ne kadara inmiş mesela? 850'den 450'ye inmiş şu takım. Buna bir baksam. Yaren'e göstereyim bunu da. Tabii biz geç haber almışız. Bir şey kalmamış. Yaren neredesin? Şu bana nasıl? Diğer kahverengi yırtıldı ya. 450'ye geliyor. Baksan mı? Altı böyle. Sen var mı? Bak bir şeyler varsa. Şimdi evde gösteririm ama Yaren'e niyet geldim. Şu takımı çok beğendim. Tabii şu an kırışık ama benim aldığım takımların daha uzunu böyle arkadaşlar. Ve 450 TL'ye düşmüş. Hemen bunu alıyorum. <laughs> Yaren bir şey bulamadı, ben buldum. <laughs> Güzel oldu ya. Hoşuma gitti. Neye niyet neye kısmet. Yaren girdi, ben aldım. Şimdi çok sıra vardı. Yaren'e dedim sen git. Takımı evde detaylı gösteririm. Şimdi arada Yaren'le bir şeyler yiyelim içelim dedik. Sonra Yaren gider, ben birazcık daha dolaşırım. İlaçtan herhalde bir terledim bir terledim anlatamam. Yaren üstte galiba. Şimdi ana kız oturduk. Normalde ben börek söyledim, yoktu. O yüzden pide söyledim. Soslu ora, sossuz benim. Çay söyledim. Yaren de soslu pideyle ayran söyledi. Teşekkürler.
Göstereyim şimdi size. Şöyle benimki sossuz, Yaren soslu, çay, ayran. Bize afiyet olsun. Belki tatlı da yeriz, bilmiyorum. Ben yemem. Yaren şöyle bir tane profiterol istedi. Ben yesem alırdım Yaren. Yok yok, afiyet olsun sana.
Bir kaşık daha.
Hayır, bir de hastayım ya, aynı şeyden yemek istemiyorum. Yok kızım. Afiyet olsun. Bak bakalım güzel mi? Benim yaptığım kadar güzel mi? <laughs> Afiyet. Yaren böyle der. Afiyet. Yaren'le ayrıldık. Ay burası boş, hayret. Şu İstanbul Kuru Yemiş'ten İğde varsa var. Barış'a iğde alalım. Varmış bak. En sevdiği bitmiş. Bir de kütür kütür üzüm istedi. <laughs> Ay bir şey daha istemişti de unuttum. Şöyle bakın. Buradan alalım. Şöyle gelmişken bir deniz havası alayım dedim. Ablamla konuştuk da. Şöyle kendime çevireyim. Dilek abla sağ olsun demiş. Zencefil alsın. Onu suyunu, aman çayına falan suyuna koysun demiş. Bağışıklığı arttırıyor. Zencefil alacağım. Barış'a iyi de aldım. Şöyle kendimi yormadan bir tur atayım. Yaren gitti, dediğim gibi o AVM'ye geçecekti. Ben de böyle bir tur atayım. Belki bir çay içerim, oradan da giderim. Normalde balık yasağı kalktı ya, balık bakacaktım ama normal balıkçıların olduğu yerde yoktu. Tekrar bir bakarız. Dün pırasa yapmıştım, çorba yapmıştım. Onlardan çok az var. Trafik felç ama Yaren gitmiş. Benim böyle çelik künye baktığımı biliyordu. Bana şöyle çelik künye aldı Yaren. Yavrum benim ya. Geçen ablam alacaktı, aldırmamıştım. Bugün artık Yaren, anne aklımda ya senin beğendiğin ya da bak kendim seçeceğim dedi. Bunu aldı bana sağ olsun yavrum. Şimdi heybeme gideyim arkadaşlar. Çok yürüyemedim. Baktım kötü oluyorum, geri döndüm. Markete uğrayıp hemen oradan binip eve gidiyorum bakalım. Geldim otobüse oturdum. Heybeme girecektim ama BİM'e uğrayacağım, hiç girmedim. Şöyle geldim.
Daha yarın geleceğim. Bu hafta evdeyim, gönderdim. Geçen hafta istemediydim.
Yarısı güncel değil.
Evde bir ekmek hırsızı var. Gördüğünüz gibi <laughs> eve girdiğim saniye. Nasıl Barış ekmek? Allah aşkına yeni gözlerini göster, getir.
Hı?
Getir. Nereden çıktı bu? Arkadaşlar alışmış, üzümü buzluğa atıyor. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Şöyle Barış Bey'in isteği üzerine İstanbul Kuru Yemişçisi'nden iyi de. Bunu sana bir daha 1 kilo alayım bari. Bak o fındığı tekrar çıkardım. <laughs> Geçen kırılacak dedim arkadaşlar. Geri koydum, yapamadık. Şimdi yine çıkardım ama yine herhalde yapamayacağız. Ayran, süt aldım. Barış geçen Hı hı, geçen yaptığım tavuktan istedi.
Tamam, onu çıkartıyorum, koyuyorum değil mi?
O yüzden but aldım. Şöyle çöp poşetimiz. Telefonlarımızı şöyle alayım. Hemen üstümü çıkaracağım. Bir tane şöyle sakız aldım. Bir tane <coughs> evin olmazsa olmazı tava yoğurdu. Şurada üzüm. Burada da başka butikten aldığım takım. Tekrar birazdan göstereceğim size. Şurada da suyum falan bitti. Hemen bir saniye bunları bir atayım. Bunu size gösterdim mi? Ablam o akşam bana getirdi. O farklı bir limonlu örtü almış. Bunu getirdi. O akşam göstermeyi unuttum. Bunu böyle Evidea'dan almıştı. Kendine halı almış. O falan gelsin de çekerim size inşallah. Öyle arkadaşlar, şimdi o zaman takımı bir göstereyim içeride. Hemen şu tavukların derisini çıkartayım. Onu tavaya atayım. Baharatlayıp sodayla. Ondan istedin değil mi? Yanlış anlamadım. Bir de bulgur pilavı yaparım. Azıcık çorbamız da var. Yeter de artar. Allah bereket versin. Şimdi arkadaşlar hem Barış'a gösterdim, Yaren'e, hem de size çekeyim dedim. Aldığım takım bu şekilde M beden. Şöyle ayakkabılarım nasıl? Bu ayakkabılar ablamın hediyesi. Alaylarda böyle ne zaman almıştık hatırlarsınız, 2 tane almıştı. O zaman göstermiştim size. Orada tam olmuştu. Eve gelmiş. Böyle bol durmuş. O da bana verdi. Şöyle göstereyim. Şimdi takım bu şekilde dediğim gibi. Ama bir yıkanıp ütülenecek. Ondan sonra inşallah güzel güzel giyeceğim. Barış Bey dizisini açmış. O dizisini izliyor. Ben de hemen üstümdekileri makineye attım. Bunları da atayım. Ondan sonra rengim nasıl bembeyaz olmuş Barış. Saçımı başımı bir toplayayım. Hemen mutfağa girelim bakalım. Güzel oldu. Boyu sence topukluyla iyi ama düzle uzun değil mi?
Tabii düzle uzun oluyor.
Bak topukluyla tam oldu. Ama hep topukluyla giymem ben. Hep topukluyla giymem. Neyse bakarız. <coughs> Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Tavukları sosladım. Sadece baharat, tuz. Tavama yağ koydum. Güzel mühürleyeceğim. Suyunu salıp da suyunu tekrar çekince maden suyu arkadaşlar.
Bir de bulgur pilavı yapacağım. Çorbam da var. Yeter. Lokum gibi oldu ya, benimkiler çok beğendi. Normalde çok but almam ben. Şimdi kapağını kapatayım. Bulgur pilavı için su da koyalım yavaş yavaş. Onu ya domatesli ya da tek şehriyeli yapacağım. Ambulans geliyor. Domatesim çok değildi. O yüzden birazcık salça da koydum. Şöyle suyunu ekleyelim. Bu ara domatesli. Önceden hep şehriyeli falan yapardım. Evet, bu su yeterli. Hatta azıcık daha. Tamamdır. Bunu da sodasını ekledik. İyice suyunu salsın, nar gibi kızarsın. Benimkilere güzel puding yaptım. Şu altındakini de <laughs> Yaren bana almış. Geçen BİM'e gittiğinde söylemiştim bulursan al diye. Kabaklısını demiştim ama limonlusu kalmış. Üzerlerini süsleyeceğim soğuyunca. Tavuğumuz mis gibi, nar gibi kızardı. Burada dünkü çorbam söylemiştim. Tavuk suyuna şehriye çorbası yapmıştım. Burada da şöyle bir karıştıralım. Barış'a soracağım, isterse domates, soğan keseceğim. Turşu çıkardım. Ayran var. Şöyle bulgur pilavı. Yarın da nasipse bunun yanına bir şey ilave ederiz. Aslında heybeme girecektim. Sebze falan alacaktım ama dedim ya kendimi biraz kötü hissettim. Çok oyalanmayayım dedim. Çorbam da böyle domatesli, tavuk sulu, naneli, maydanozlu. Limon sıkacağız buna, bol karabiber. Tava altını kapattım, hala <laughs> yanıyor gibi. Neyse, en sonda tabii ne yapacağız arkadaşlar? Şuraları aklayacağız, paklayacağız. O en son artık. Şimdi biraz yemekler böyle kendine gelsin. Çorba da kaynadı. Bunu da kapatayım. Ondan sonra bunlar da soğusun. Afiyetle akşam çayında yeriz. Hatta 2 dilim pastamız da var. Pastamız fanusta olduğu için hiçbir şey olmamış. Ya onu yeriz, bunu gece falan yerler. Öyle bakalım. Şimdi o zaman ben sofrayı kurayım. Allah herkese çok versin. Gecenin sessizliği. Gece derken saat daha 11'e geliyor ama o kadar güzel ki hava. Artık baya baya serinledi arkadaşlar. Sizlerin orası da öyle mi? Önceden mesela cam açık yatardık. Onlar hemen hemen bir 10 gündür yok.
Camları sabah sadece açıyorum. Bugün balık yasağı kalktı ya. Hani her yerde palamut falan vardır diye düşündüm ama yoktu maalesef. Artık bol bol balık yeriz Allah nasip ederse. Menüde bu şekilde rahat oluyor. Hem benimkiler seviyor hem de hemen yanına çorba, hemen salata, soğan söğüş, mis. Bugün hayaller öyleydi. Balık yemekti taze taze ama Allah nasip ederse daha çok yeriz. Öyle bakalım. Şimdi o zaman saatler sonra geldim. Hadi mutfağa geçelim. Kapanışımızı yapalım mı? Artık yapalım bence. Ben de hemen edit yapayım. Yorumlarınıza dönüş yapayım. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Daha çay içeceğiz. <laughs> Ay şu an nasıl güzel böyle sessiz kuş sesleri. Her yerde bir sessizlik hakim olmuş. Bilmiyorum neden. Daha okullar da açılmadı. Hani gelenler gitti desem. Neyse bakalım, hadi içeri geçelim. Saatler sonra geldim. Valla benim bu sefer faranjitim. Kendim çünkü böyle hani çok yatacak kadar kötü değilim ama Yaren de diyorum şimdi <laughs> bana bakıyor bir taraftan, şuram böyle buram acımaya başladı. İlacın da saati geldi ya. Yemekten sonra bak tatlarımı orada bıraktım. Hiç tatları dolaba koymak aklıma gelmedi. Bulaşıklarımı falan ayarladım. Tencerelerimi boşalttım. Seda ile konuşuyorduk. Dedim Seda seni alayım dışarı çıkalım mı? Hadi çıkalım Yeşim abla dedi. Ona da iyi geldi, bana da iyi geldi. Beraber böyle dolaştık, yürüyüş yaptık, bir yerde oturduk. Sonra Yaren'i aldık. Arabayı park ettim, eve geldim. Çayda Barış içmemiş, <laughs> beni beklemiş. Bu saatte çay demliyorum. Artık o çayı içeriz. Ben kaçta yatarım? Çay çünkü normalde çok bende uykusuzluk yapıyor ama şimdi gerçi akşam ilacını da içeceğim. Öyle arkadaşlar, plansız şeyler her zaman güzel oluyor biliyorsunuz. Sedoş'umla keyifli bir akşam geçirdik. O da zaten çalıştığı için anca anca böyle yerleşme işleri bitti. Bugün izlediğiniz gibi Yaren'le gittik. Sosyete pazarında her zaman böyle çok güzel şeyler olur. Bir tane bir hanımefendi var. Özellikle onu ben hep söylerim Yaren'e. Aksilik o bugün gelmemişti. Yaren o yüzden sadece böyle bir iki bir şey alabildi. İnşallah bakalım haftaya olursa haftaya gideriz dedik. Anne kız günü yaptık. İyi de oldu. Eve geldik. Yemek falan derken bugünümüz böyle bitti. Umarım inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. İnşallah videom çok kısa olmamıştır. İnanın ne çektim, kaç dakika çektim hiç bilmiyorum. O zaman vedamı yapayım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah güzel bir şekilde buluşmak nasip olsun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.